Görüntüler Meram ilçesi Meram Yeni Yol Caddesi üzerinde kaydedildi. Seyir halindeki otomobil bir anda alev aldı, yangını fark eden sürücü aracı hemen kenara çekerek park etti. Çevredeki vatandaşlar ev ve iş yerlerinden çektikleri hortumlarla yangını söndürmeye çalıştı. İtfaiyenin beklendiği sırada bir kişi yangın tüpüyle alevlere müdahale etti. Tam o sırada yaşanan küçük çaplı bir patlama herkesi korkuttu. Yangın tüpüyle yapılan müdahalede işe yaramadı ve alevler kısa sürede aracın büyük bir bölümünü sardı. Korku ve paniğe neden olan yangın itfaiyenin müdahalesiyle söndürüldü.